Hepinize selamlar arkadaşlar. Yeni bir oyun videosuyla sizden karşıma arkadaşlar. Bugün FARLİGHT 84 oynamaya devam ediyoruz. Bugün de FARLİGHT 84 oynuyorum arkadaşlar. Şöyle ortama giriş gerçekleştirdik. Bugün ördekle oynayacağım, bir pompalı bulmuşum. Nerede bu adam?
You right into my line of whack right through that shield.
Arkadaşlar bu adam tekmeyi hak ediyor.
Reloading ammo. <laughs>
Oğlum sen kaç mermi vuracağım ben? Adam çok iyi oynuyor arkadaşlar.
Enemy down.
Çok sağlam kaçtı bizden.
Enemy killed.
Adamın arkadaşı mı geliyor?
First one down! We own the skies!
Ayak izleri var.
Everybody's inside the safe zone.
Birisi geliyor arkadaşlar. Birader kaçma, gel buraya gel.
This duck's not hungry. If we get first place, my signed headshots are gonna go for big bucks!
Ya nereye kaçtığını zannediyorsun evlat? Oğlum burası adam dolu.
Whack right through that shield! Reloading ammo, ha
Arkadaşlar burası çok fena adam dolu. Benim baygın nereye gitti?
ha! Enemy squad down!
Tamam, benim baygın öldü galiba anladığım kadarıyla. Ama gerçekten burası çok kalabalık arkadaşlar. Her yerde adam var.
Restoring shield. There's no escape.
Şurada beni şu kalkanı başladılar mı acaba?
Skyland has arrived.
Yakın var. Birader siz çok fenasınız. Neredesiniz ya? 2 saattir sizi arıyorum. Neredesiniz? Burada bir yerdeler arkadaşlar.
Safe zone shrinking, but we're all safe and sound.
Etrafında dolaşıyorlar. Aga pompalımı geri aldım. Vallahi pompalımı geri aldım. Pompalarım sizi. Evet arkadaşlar, FARLİGHT 84 çok işe yarıyor ama
Get attacked! Reloading ammo. <laughs> Knock down.
arkadaş geliyor.
Another knockdown for the top duck.
Bir daha aydın daha yaptım. Arkadaş geliyor. Hop. Arkadaşlar 1 vs 3 atıyoruz resmen ha.
Enemy squad down. Knockdown and whack out of commission.
Allah be arkadaşlar 1 vs 3 attık resmen ha.
Take me on to the Farlight. Restoring shields.
FARLİGHT 84 arkadaşlar 1 vs 3 attım ilk defa.
No escape.
Vallahi bu oyunda ilk defa 1 vs 3 attım. Gerçekten güzeldi bu arada, şu pompalıyı bırakmayacağım.
Reloading. Need more whacks.
Pompalı bu oyunda çok iş yapıyor anladığım kadarıyla arkadaşlar. Gerçekten pompalı sert vuruyor gibi. Hasarına alışmamız lazım. Önümüzden silah sesleri mi geliyor? Canım yarıya inmiş benim.
Using med kit.
Bak canımı azaltmışlar bize. Benim canımı yarıya kadar azaltmışlar. Can basıyorum. Ördeğe bakma, çok komik bu arada. Oh. Evet arkadaşlar silah seslerin geldiği yere doğru gideceğim. Önümüzde bir yerde bir şeyler oluyor.
Şöyle fırlayacağım.
For a quack quake!
Neredesiniz? Tepede misiniz aga? Aha arkadaşlar, adamlar tepedeler. Ben de katılmak istiyorum aranızda. Halatla geliyorum. Selamünaleyküm. Abi daha bakayım.
Eat this! I'm getting quack attack!
Hop hop, yavaş lan yavaş.
Quack right through that shield! Restoring shield. There's no escape.
Birader şu kalkana başlayayım ben. İzin ver. Hop görmedi. Oğlum sizde sıkıntı mı var lan?
<laughs> Enemy squad down!
Benim görmezden mi geliyorsunuz, görmüyor musunuz? Anlamadım bu arada. Bunlar ne yapıyor lan? Abi birisi var. Hop hop kaç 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 kaç. Abi 1-5'e 2 attık da fazla kadar gelmeyelim. Gelen var.
Reloading ammo! <laughs>
Hop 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 hop.
Quack attack!
Abi çok fena geliyorlar ya.
Through that shield!
Çok kalabalıksınız, yapmayın. Kaç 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 kaç.
Quack quake!
Kalkan yap.
This duck's not for hunting!
Buradan kaçamıyorum arkadaşlar. Kaçmamız lazım. Kaç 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 kaç. Can basabiliyoruz kaçarsan. Çok kötü. Can basılmıyor mu kaçarsan?
Using medkit.
Arkadaşlar çok fena geliyorlar. Takım var karşımda. İçerisi var, içerisi geliyor.
Restoring shield. There's no escape.
Abi gelmeyin ya. Gelmeyin bakın. Çok güzel bir vs 3 attığım bir video var. Oğlum bu takım sağlam ha. Şu ben size söyleyeyim, bu takım sağlamdı. Takım beni bulursa lokma gibi yer. Lokma gibi, lokma. Lokma gibi yer ya.
Half the squads are down. Good quacking, everyone.
Arkadaşlar şöyle çok dikkatli olmamız lazım. Silahımı değiştirmem lazım ya. M416 yok mu? Seri bir silah yok mu? AK gibi. VSS ne alaka ya? Daha iyi bir silah lazım. Elimdeki silah çok iyi değil. Az önce bir yerden silah sesleri geldi. Önümde savaşıyorlar büyük ihtimal. Oğlum yukarıda adam vuruyorlar lan. Vallahi takarıyor ortalık arkadaşlar. Beyler ben de geleceğim aranızda ha, merak etmeyin de. Adam akıllı silah bulayım geleceğim. UMP var burada. AK-47 daha iyi gider diye düşünüyorum arkadaşlar. Oynayacağım. AK-47'me güvenip geliyorum. Neredesiniz? Yine yukarıdalar. Allah sizi kahretmesin. Yukarıda adam öldürüyorlar adam. Geliyorlar. Geldi bir tanesi.
Quack attack! Quack! Right through that shield.
Hop biri gidiyor biri geliyor, biri gidiyor biri geliyor.
Quack, quack, quack! <laughs> Everybody's inside the safe zone.
Arkadaşlar bunlar manyak lan. Manyağın geçtim, psikopat tam manyakları. Kaç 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 kaç. Allah'tan bu karakterde top olma özelliği varmış. Top demiştim, kusura bakmayın arkadaşlar.
Restoring shield.
Karakter top oluyor ya. Hemen kalkanı fullemem gerekiyor. Kalkanı bırak, canı fullemem gerekiyor öncelikle ya.
Hatching my wings.
Önceliğim can olacak arkadaşlar. Vallahi adamlar iyi oynuyor. Ya arkadaşlar adamların bir tanesini indirsem halledeceğim, geldiler.
Quack, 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 quack. Reloading ammo.
Evet yine bu takım.
<laughs>
Yan silahımın mermisi bitmesi çok kötü oldu bu arada.
Yeah, quack, quack. Enemy down.
Tamam birini bayılttım, diğerleri nerede?
Another knockdown for the Delta.
Tamam bunu da aldım. Tamam çok güzel çok güzel çok güzel. Sıkıntı yok sıkıntı yok, oyundayız. Buradayız arkadaşlar. Sizinle beraber buradayız. Yapma yapma yapma.
That's not for hunting.
Kalkan.
Quack right through that shield.
Abi canı yok adamın.
Enemy squad down.
Oo, 1 vs 3 attım arkadaşlar.
Knocked out and whacked out of commission. Reloading ammo.
Abi pompalıya mermi mi buldum az önce?
<laughs>
Pompalıyı bıraktım ya, bir dakika. Pompalıya mermi bulmuşum arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Safe zone shrinking, but we're all safe and sound.
Tamam tamam, bu adamları da aldık lan.
Restoring shield.
Arkadaşlar bir takımı daha temizledim. 1 vs 3 attım yine.
No escape.
Vallahi çok zordu arkadaşlar. Bir maçta iki takım temizledim. Geçenki maçtan çok iyi oynadık arkadaşlar. Kendimi tebrik ediyorum. 1 vs 3 attık ilk defa diyeceğim. İlk defa 1 vs 3 attım ve ikinci defa 1 vs 3 attım. Bir maçta. Evet adamlara bak ya. Adamlara öyle bir taradım ki arkadaşlar can basma fırsatı bulamadılar. Adamlar birbirine çok güvendi be. Gerçekten arkadaşlar adamlar birbirine çok güvendiler. Malum hataları suydu. Can basmadan bana pushladılar. Şu yukarıda ne var lan? Yukarıda bir şey parlıyor. Allah Allah. Ne oluyor acaba bu oyunda? Duvara tırmanabiliyor mu? Mıknatıslara mı tırmanabiliyorum? <coughs> Arkadaşlar adam aramaya devam edelim. Bakalım diğer oyuncular neredeler? Bu arada daha fazla bu oyunun videosunu çekmemi istiyorsanız arkadaşlar bu videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bu oyun devamı için lütfen yorumlara yazın arkadaşlar. Abi devamı gelsin diye yazın. Bekliyorum, bakın yazmanız lazım. Yazmazsanız ben anlayamam sizin ne videosu istediğinizi, nasıl bir oyun videosu çekmek istediğinizi. Ve ben bu oyunu bir daha çekmeyebilirim belki. Öyle bir durum da olur. Ama ben yine arkadaşlar bu oyunun videosunu sizlere çekeceğim. Bu benim kanalda 3. videom arkadaşlar. Bakalım.
Everybody's inside the safe zone.
Bu arada son oyuncular nerede ya? Silah sesleri geliyor. Gördüm.
Right in my line of fire.
Göstersene.
Reloading. Need more quack.
Delikanlı göstersene. Hani ersettin sen. Adam bana mermi fırlattı ve şimdi fırlatmaktan vazgeçti.
Three enemy squads left.
Adama doğru pushlayacağım arkadaşlar. Bu adam korkak gibi oynuyor gibi geldi bana. Ayak sesleri geliyor. Önceliğin pompalanmak mı senin? Oo. Adam pompalanmak istemiyor gibi.
Right into that shield.
New buddy has arrived.
Reloading ammo. <laughs>
Birader gel seni pompalayayım. Nereye kaçtın?
Knocked down, whacked out.
Bayıldı bu arkadaşlar. Bunun arkadaşı var.
Enemy kill.
Birader 11. kilim oldum benim. Bu adamın arkadaşı var arkadaşlar.
That style will be the most dazzling duck in the Farlight Cup.
Buralarda bir yerde. Aha geliyor. Adamın arkadaşı mı geldi?
The safe zone is beginning to shrink.
Evet, adamın arkadaşı geldi arkadaşlar. Şöyle pushladım adamın üstüne. Oo, kalkanını kırdım.
Whack right to that shield. Oh no, I'm getting whack attacked.
Yavaş oğlum, yavaş yavaş. Bizde de var bu oyun.
<laughs> Enemy squad down.
Biz de oyuncuyuz lan. O adam lan o.
Enemy squad
Oğlum adam lan o. Harbiden adam. Adam bana puştuğumuş lan. Vallahi birader birisi daha geldi, ben kaçıyorum. Bir adam daha geldi arkadaşlar. Can basmamız lazım, o yüzden geri çekileceğim.
Restoring shields. There's no escape.
Oo, bana doğru geliyor mu? Geliyor. Bana doğru geliyor adam.
Whack right to that shield. Reloading now. Ambush.
Birader ölsene ölsene.
Enemy down.
Aa bayıldı.
Enemy kill.
Sen nane yedin, sen nane yedin. Tamam, bunu da hallettim. Arkadan birisi geliyor.
We've got a quack landing nearby.
Arkadaşlar arada kaldık.
Attention, the safe zone countdown has commenced.
Restoring shield. There's no escape. Everybody's inside the safe zone.
Takım geliyor.
It's over already.
Aga be. Üçüncü olduk arkadaşlar. Adam özellikle ne kullandı? Beni o layları işine doğru çekti, büyük ihtimal öldük. Evet arkadaşlar, güzel maçtı. Bronz diyeceğim, bronz bu arada arkadaşlar. Oyunu daha fazla oynamadım arkadaşlar. Birkaç tur attım. Sizinle beraber bir tur daha attık. Bugün de level 7 olduk arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar bu oyunun devamı istiyorsunuz arkadaşlar. Bu videoya beğeni atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki oyun videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.